Ve evet kankalar, herkese çok çok selamlar. Biliyorsun Donald Trump stratejik rezervi ilan etti. Bunların içerisinde neler var? XRP, Solana, Cardano, Bitcoin, Ethereum. Ha işte oradaki Solana ile oldukça yakın ilişkiler içerisinde olan ve hatta Solana'nın direkt anlatıp resmi hesabında anlattığı, gösterdiği Kast Finance'ı ben de kısaca masaya yatırmak istiyorum. Burada Solana'nın kendisinin de bahsettiği gibi zaten stabil coinleri 150'den fazla ülkede 100 milyon mağazada kullanabilmekten bahsediyor aslında. Evet, stabil coinleri bütün dünyada kullanabilmekten bahsediyor. Güzel kafa, gerçekten yurt dışına çıktığın zaman bayağı bir esneklik sağlıyor. Bayağı bir ferahlık sağlıyor. Bunu söyleyebilirim. Özellikle telefonla saatine koyuyorsun. Tık tık iki tıkla işte bu stabil coinlerini kullanabiliyorsun. Burada bu arada Solana kart da var. Solana kart da zaten kendilerine vardı gördüğümüz kadarıyla ve genel olarak aslında her işlemde %5 ile %15 arasında bir cashback de söz konusu ve burada toplanan işte Kast coinler 2025'in son 3 ayında Kast Token launch edildiğinde token'a çevrilebileceğini görüyoruz. Ayrıca sınırlı süreyle için geçerli olacak muhtemelen. Bu videonun altına unutmazsam koyarım ya da yorumlara pinlerim. Oradan üye olanlar 25 dolar değerinde 500 Kast Point kazanacaklar. Evet, devam ediyoruz. Peki başka neler var? Genel olarak aslında Solana'nın radarında değil sadece, aynı zamanda işte mesela nerelerden HSG gruptan ve Peak 15, yani Peak 15 Partners'tan da 10 milyon dolarlık bir yatırım almışlar. Ama benim anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil. Ama bu işlerin nereye doğru evrildiğini, bunları görmek birazcık masaya bunları yatırmak lazım. Hem de isteyenler özellikle yurt dışında parasız kalmamak için falan böyle esnek takılmak, rahat takılmak için ne olur olmaz diyerek isterlerse alabilirler. O kafayla izlemek lazım. Şimdi welcome on board başlıyoruz. Evet, bu arada söylüyoruz ama millet almış zaten. Hani böyle ekranda baktığın zaman millet buralarda kullanıyor zaten. Şöyle görebiliyoruz biz de neler neler yapıyorlar. Visa var zaten işin içerisinde, onu görüyoruz. Visa kartı bu. Dediğim gibi Solana'nın radarında olan ve kendisini paylaştığı ve işte UST'leri kullanabileceğimiz, stabil coin'leri kullanabileceğimiz bir aslında bir sağlayıcı olma hedefiyle yola çıkmış. İşte stabil coin entegrasyonu, maksimum gizlilik ve işte transferlerde rahatlık gibi olayları olduğunu okuyoruz. Ve aslında genel olarak bankacılık sistemini bütün dünyada değiştirmeyi hedefliyorlarmış. Bakalım yani bunları birazcık zamanla göreceğiz. Şu anda 150 ülkede USD cinsinden hesap ve kartlar sunuyor ve işte Kast, Redot Pay ve Dollar App gibi erken dönem ürünlerine bir alternatif olarak karşımıza çıkıyor ve tabii Solana var işin içerisinde birazcık. Tabii Solana direkt hani anlatıyor sadece, hani böyle direkt işin içerisinde tam full force diye öyle bir şey demiyorum ama hani burada genel olarak işte Redot Pay ve Dollar App'e göre Kast'ın daha sorunsuz, daha güvenli ve daha iyi bir kullanıcı deneyimi sunmaya çalıştığını ve sadece 3 dakikada kolay bir kurulum yapılabileceğinden bahsediyor. Ben de ekranda şöyle çok hızlıca gösteriyorum. Ve tabii açıklamalarına göre stabil coin gönderip işte başka yerlerde işte başka Dünyalarda işte başka ülkelerde ATM'lerden falan çekebiliyoruz. %0.1 ve 0.2 gibi işte rekabetçi oranlarla işte Swift üzerinden para gönderilebiliyor ve ABD'de mesela ACH adında bir hesap tipi var. Yakında kullanıcılara bu ACH adındaki hesap tipiyle bir hesap da sağlanacakmış. Böyle bir şey bildiğim kadarıyla Redot Pay'de yok mesela. Burada tabii kartların en büyük avantajı yurt dışında herhangi bir ülkeye gittiğin zaman o ülkelerden stabil coinleri kullanarak ATM'lerden para çekebilmek. Ve tabii burada farklı farklı modelleri var. İşte kaliteli metaller var mesela onlar biraz daha yüksek puan veren tipler ve 100 dolar olanlarsa plastik kartlar ve ücretsiz sanal kartlar da var. Yani ücretsiz sanal kart bile yetebiliyor yani işte Apple Watch'a koyuyorsun abi, tık tık yapıyorsun, her yerde okutuyorsun, geçiyorsun. Çok az yerde mesela yurt dışı kartın çalışmadığı yerlerde falan çalışmayabiliyor ama genel olarak ben bir sorun yaşamıyorum. Bu kartlar işte Apple Pay ve Google Pay'de de çalışabiliyor. Zaten app'leri de var, görüyorsun. Yani dediğim gibi Apple Watch saatin varsa tık tık kolay oluyor. Yani ne cüzdanı ne telefonu cebinden çıkarmıyorsun abi. Bayağı hani böyle takılıyorsun. Güzel, bence rahat bir şey. Tabii uygulamasına bakıyorsun mesela 100 binden fazla indirilmiş. Güzel. Ve işte Android uygulaması iPhone'da da var zaten. Orada da görüyorsun. Ve hem yani genel olarak bence hani iPhone ayarlarından bu arada, ha evet, yani iPhone ayarlarından da ülkeyi ABD gibi bir şey çevirmek gerekiyor. Daha esnek kullanmak için. Android'de ise NFC ödemede Google Pay'i standart haline getirince ve ödemeye çalışınca karta ekleme ekranında geldiğini okudum. Şimdi tabii yakında bir bankaya dönüşmeyi de planlıyormuş baktığın zaman. Gelecekte tabii daha çeşitli ürünler de sunabilir. Göreceğiz. Yani göreceğiz bakalım. Dünya sonuçta bir finansal, özellikle Trump'ın da yönettiği bir finansal bir değişimin eşiğinde. Doğru dediğimiz şeyler yanlış noktaya gidiyor. Yanlış dediğimiz şeyler belki doğru noktaya gidiyor. Farklı şeyler gelecek hayatımıza. Göreceğiz. Ama hani deneyebilirsin. Özellikle yurt dışına çıktığın zaman başka ülkelerde en azından hani bunu denemek bence bir şey oluyor. Değişik bir şey yapmış oluyorsun. Evet, linklerin açıklama kısmına eklerim. Unutmazsam yorumları da pinlerim. Bence dünya bu tarafa doğru gidiyor. Bunun altını çizeyim. Aşağıdaki linkten üye olanlar 25 dolarlık Kast Point'i kazanacaklar. Dediğim gibi yani istersen bakabilirsin. Evet, görüşürüz. Hoşça kal. Bye bye.